Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün CyberViking isimli coin'in ön satışına katılacağız arkadaşlar. Bu bir airdrop değil. Birkaç haber kaynağında arkadaşlar bu coin'in Elon Musk'ın yeni Doge coin projesi gibi görüyor. CyberViking hakkında birkaç bilgi edinelim arkadaşlar. Nihai gizlilik ve hesaplamalı işleme için ağ geçidiniz. Kimliğinizi çevrim içi olarak korumak ve karmaşık işleme sorunlarını çözmek için küresel merkezi olmayan ağı. Gizliliğiniz üzerinde kontrol sahibi olduğunuz bir platform. CyberViking reklamları, izleyicileri, parmak izini, kripto madenciliğini, ultrason sinyalini ve daha fazlasını engelleyen özel güvenli bir protokoldür. Ortalama bir göz atma oturumunda 600'den fazla izleme denemesini durdurun. Arkadaşlar bu coin gizlilik odaklı bir coin projesi. Arkadaşlar burada bilgisayar ve sanal ortamdaki sorunlardan bahsetmiş. Arkadaşlar gizlilik odaklı sorunlara nasıl çözümler getireceklerini açıklamışlar. Güvenlik protokolü var. Bu protokol kullanıcının reklamları, izleyicileri, parmak izini, kripto madenciliğini, ultrason sinyalini ve daha fazlasını bloke ederek gizliliği üzerinde kontrol sahibi olmasını sağlar. Ortalama bir göz atma oturumunda 600'den fazla izleme denemesini durdurun. Blockchain veri tabanı. Bu veri tabanında veriler bir blok zincirine daha küçük şifreli parçalar halinde saklanır. Bu da hacklemeyi engeller. Merkezi olmayan bilgi işlem süreci. Bilim adamları artık daha hızlı ve güvenilir olan merkezi olmayan bilgi işlem gücünü kullanarak modellerini çok verimli bir şekilde işliyor ve eğitiyor. Burada arkadaşlar kullanıcı madeni paraları çıkarabilir ve bu madeni paraları MetaMask ve Trust Wallet gibi merkezi olmayan cüzdanlarında tutabilir. Kazım yapılabileceği söyleniyor arkadaşlar bu jetonun. Arkadaşlar satışı 10 Haziran'da başladı. 21 Haziran'da bitecek. Yaklaşık 2 gün 3 gün sonra. Toplam arzı arkadaşlar 4 milyar. Minimum satın alma limiti yok. Burada dağılımından bahsediliyor arkadaşlar. Yol haritasına bakalım. 20 Haziran'da arkadaşlar CoinMarketCap'te listelenecek. Şöyle bakalım.
5 Ağustos'ta ise %10'u yakılacak jetonun. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar coin'in kimler tarafından desteklendiğini aşağıda görebiliyoruz. Ekip tarafından desteklenmektedir. Dediğim gibi bu coin arkadaşlar daha çok gizlilik üzerine yapılmış bir proje. Ortaklarından bahsetmiş. Ria Ecobank. Evet, şimdi hemen ön satışa geçelim. Private Access diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki formu dolduralım. Arkadaşlar buradaki formu dolduruyoruz. İsim, ne kadar yatırım yapmak istiyorsunuz. Konum Türkiye, Telegram kullanıcı ismimizi yazıyoruz. E-posta adresimizi yazıyoruz. Ve gönder diyoruz. Evet, ön satış için yanıtımız kaydedildi arkadaşlar. Şöyle devam edelim. CyberViking hakkında. Arkadaşlar buradan PancakeSwap'tan da alabiliriz. Hatta belli bir miktar alalım. Evet, kontrat adresi geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık 1 dolara 665 adet Cyber token veriyor. Buradan takas edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan white paper'larını da okuyabilirsiniz. Aynı şekilde. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ön satışa katılma formunu paylaşacağım arkadaşlar videonun link altında. Herkese bol kazançlar.